Merhaba arkadaşlar. Bugün size çiçekçilerde görmüş olduğunuz aşılı kaktüslerin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle seçmiş olduğum anaç pitayanın erkek olan, hani meyve vermeyeninden ve üstünü aşılayacağım kaktüsümüz de burada. Öncelikle üst kısmını şu şekilde kesiyorum. Hoppa. Bu şekilde kestim. Şimdi aşı yapacağım kaktüsü orta kısmından şu şekilde alıyorum. Bunu üstüne koyup kesmiş olduğunuz tam kaktüsün ortasına gelecek şekilde tam sığana kadar bu işlemi yapacağım. Evet. Evet. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra önceden koymuş olduğum altına para bantını, paket bandını şöyle üzerinden hoppa kımıldatmadan sabitleyeceğim. Şu şekilde ters taktık. Hoppa. Bir saniye. İkinci bandımı ters taktığım için onu alamadım. Bu şekilde kaldırıyorum. Amacım burada hop kaktüsün üst kısmını sabitlemek.
Bu şekilde oldu. Siz de çiçekçiden aşılanmış kaktüs alırsanız onların yanından çıkan ufak yavruları bu şekilde kesip kaktüsün üstüne oturtturup bu şekilde aşı yapabilirsiniz. Şimdi bunun üstünü streçle kaplayacağım. Yaklaşık bir ay kadar duracak. Bu kaktüs buraya kaynadıktan sonra o streci de kaldıracağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz.